Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Burada görmüyorum değil mi? Şimdi bugün balık besleme videosu çekeceğiz. Şimdi balığımızı getireceğim ama ufak. Akvaryumda ufak zaten böyle. İşte balığımız burada, göremiyor olabilirsiniz. Şöyle kaldırayım. Tam görünmüyor şöyle. Gördüğünüz mü? İki tane var. Ama beyaz olan arkaya gitmiş, beyaz arka. Şöyle balığımızı şuraya çekelim. Siz de görmeniz için şöyle daha net yapayım. Şimdi burada balık yemimiz var. Şöyle bir yem bu. Özel. Küçük bir balık yemimiz var. Bakın beyaz da geldi şuraya vardı. Görüyor musunuz? Şöyle döndüreyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an balıkların düzgün göstereyim. Kayboldu. Bak. Abi şuna kuyruğunu gösteriyor. Arkadaşlar balıklarımız göründü. Şimdi annem televizyon izliyor. Şimdi şöyle şunun kapağını koyduk. Arkadaşlar bakın şöyle çok az. Şöyle şu kadar. Bunlar çok tatlı, çok tatlı bir balıktır. Bilirsiniz bazılarının balığı olabilir arkadaşlar. Tabi bakın şu öne geliyor bazen. Gel. Arkadaşlar yaramazlar ama yani. Takı balıklarımız vardı. Onlar öldüm. Şuna iyi besliyoruz. Ölmesinler diye uğraşıyoruz işte. Siz nasılsınız? Balığınız var mı? Var mı? Sizin bir hayvanınız var mı? Kedi köpek falan. İşte böyle videolar çekebilirsiniz. Herkes bakar. Bu arada biz yüklüyoruz yani. Videolar falan yüklüyoruz. Ve çok tatlı. Bunun ismi, bazen yemek de yapıyoruz. Yemekler çok yapıyoruz. Bu kanal, bu bütün kanalların ismi böyle yemek falan. Onların ismi, o kanalların ismi Minik Şef kanalı. Yemekler falan yapıyoruz. O Minik Şef kanalı. Bunlar da hayvan besleme kanalımız var. Bale kanalımız var. Hepsinin ismi Minik Şef kanalı.
Arkadaşlar iki tatlı balık. Burada başka bir günde başka video çekeriz. Gelecek hafta. Şimdi şey yaparız. Bakın bu arada bunlar kardeşler. Bir tanesi. Bakın bu kız galiba, bu kız. Öteki de erkek. Bu aslında ikisi de kız arkadaşlar bunlar. Bu balıkların ikisi de kız. Amila bunların isminin bir tanesi sakız, bir tanesi bak sakız olan turuncu, beyaz olan da şey olsun. O da çiçek. Almila bak, turuncu olan sakız burada arkadaşlar, bu turuncu olan sakız. Öteki beyaz olan da çiçek. Tamam mı? Biraz kısa video oldu tabii. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bye bye. Ya abone olmayı unutmayın. 8, 9 falan 10.